Azıcık parça az ileri alabilir misin? Az ileri.
Bir şeyler döndüğünü anladım ama.
Bir şeyler döndüğünü anlamışımdır, tahmin edin.
Anladım bir şeyler de hatta çiçeği falan dışarıdan ne oluyor dedim. Ama tek tek değil mi?
Birer tane hediye edelim tepsiler.
Hı. Sayın Kaymakam, ben size şöyle vereyim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hep renkli renkli gelmiş ya.
Binbaşım sen de Erdi komisere verebilirsin.
Tamam vereyim. Ha vereyim. Ha, şey Hakan.
Tamam.
Şöyle ya. Dedik ki arkadaşlara da biz hatırlatalım, yapalım, hatırlatalım. Faaliyet varsa polis, yani ya özel harekat gelir, ya şey gelir, tersi olur.
Hep beraber.